Kız vız vız. <laughs> Evet, Ayşe dondurma arabasını getirdim. Hı, tamamdır. O halde bir an önce tatlı ya da dondurma yapımına başlayabiliriz. Şimdi bana söyle bakalım ne istersin? Bu dondurma kalıplarını kullanarak külahta dondurmalar yapabiliriz. Bu külahları kullanarak buradan dondurma yapabiliriz. Buradan kremalı dondurma ya da istersen kasede dondurma yiyebilirsin. <laughs> Ayşe, çubuk dondurma da yapabiliriz. Ama ben tatlılar da istiyorum. <laughs> Şekerlemeler ve tatlılar. O halde ben senin için bir tane top dondurma yapıyorum. <laughs> Söyle bakalım neli istersin? Çilekli. Vanilyalı, portakallı, işte çilekli. Çilekli dondurmayı tezgaha koyalım. Kalıbın içine koydum ve kapatıp şekillendiriyorum. Çilekli dondurma hazır. Üzerine eritilmiş çikolata ve şekerleme ister misin? İlk önce eritmek için çikolata yapalım. Çikolata hazır. Fondü yardımıyla çikolatayı eritiyoruz. Çikolatanın eriyebilmesi için bize ateş lazım. Hı? Eridi bile. Şekerlemeler bunun içindeydi.
Şekerlemeleri karıştıralım. Şimdi hazırlıyorum. İlk önce çikolataya batırıyoruz. Al bakalım. Çok güzel görünüyor. Hmm, çok lezzetli olmuş. Bana bu dondurmayı hazırladığın için teşekkür ederim Ayşe. Afiyet olsun Gülcüm. Bugünlük bir tane dondurma yeter. Şimdi senin gidip dişlerini fırçalaman ve ılık bir su içmen gerekiyor. Ben de bir tane donut yapacağım. Onu da Mert'e götüreceğiz.
Tamam Ayşe, zaten artık tatlı istemiyorum. Ben gidip dişlerimi fırçalayayım.
İşte donat hamuru. Donat hazır. Üzerine portakal kreması sıkıp tekrar şekerlemeye batırabiliriz. Kremayı kalıba koyalım. Hadi süsleyelim. Hazır.
Acaba buzdolabında benim için yiyecek tatlı bir şeyler var mı? Oo. Hı? Ama buzdolabı bomboş.
Mert'cim, canın tatlı mı çekti? Bak, biz Gül'le birlikte sana donut hazırladık.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Ne kadar da düşüncelisiniz. Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun Mert'ciğim. Gül bir tane dondurma yedi. Sen de bir tane donut yedin. Bugünlük tatlı ihtiyacınızı bitirdiniz. Artık başka tatlı yemek yok. Sen de şimdi gidip dişlerini fırçalayabilirsin. Görüşürüz arkadaşlar.